Helsinki'de yaklaşık 10.000 tavşan varmış. Bunların yaklaşık 3.000'ini belediye telef etmiş. Çünkü bahçelere zarar veriyorlar. Sayılarını kontrol altına alıyor. Finlandiya'da bu yaban hayatını düzenlemede önemli. Yaklaşık olarak bu sene 300 civarında ayıyı da ormanlardan avlayacaklar. Yaklaşık sayıları 2000'i geçtiği için 2000 civarına sayıyı ayarlıyorlar. Yine Vaşak, Kanada sığın geyiği de yine aynı şekilde Finlandiya'da avlanılıyor. On binlerce. Karaca ve Ceylan'da yine avları var. Geyik avı da var. Gördüğünüz gibi tavşanlarımız basbayağı besili ve büyük tavşan bunlar. Ama maalesef yaban hayatı da kontrol etmek zorunda belediye. Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.